Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizde dedik ki sadece anayasa değişikliğinde olur. Mesela geçen seneki hakimlik sınav sorusu bir çevreyle ilgili bir kanundan bahsedildi. Bir paragrafa yakın. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır dedi. Bu kanunla ilgili halk oylamasına gidilebilir deyip ne yaptı? Yanlış şıkkı yarattı. Hayır, bizde kanunda halk oylaması yoktur. Mesela biz borçlar kanunumuzu değiştirdik. Ticaret kanunumuzu değiştirdik. Ceza kanunumuza zırt pırt zaten değişiklikler yapıyoruz. Hangisi halkımıza soruldu? Ey halkım ne diyorsun? Yeni borçlar kanunu var mısın yok musun diye soruldu mu? Hayır. Bizde kanun değişiklikleri halk oylamasına sunulmaz. Milletler arası anlaşma da bizde halk oylamasına sunulmaz. Bizde sadece anayasa değişiklikleri sunuluyor. Yani bilgi olarak söyleyeyim. Bizde arkadaşlar bu zamana kadar yapılan halk oylamasında bir tane dışında 6 tane evet çıkmıştır. Şimdi bizdeki halk oylamaları şunlardır. Yani not olarak, genel kültür olarak verirsek 1961 Anayasası biliyorsunuz ne oldu? Evet çıktı. 1982 Anayasası evet çıktı. 1900 arkadaşlar 1987'de bir anayasa değişikliği yapıldı. Bu hayır oldu. Niye hayır olduğunu anlatacağım sonra. 1988'de arkadaşlar bu konuda anayasa değişikliğinde evet çıktı. 2007 arkadaşlar evet. 2010 evet. 2017 biliyorsunuz evet. Bizde bir tane ne çıktı arkadaşlar? Hayır çıktı. Pardon, bu da evetti. 98 hayır oldu sadece. Şimdi 1988'deki yapılan anayasa değişikliği şuydu. Çok önemli bir anayasa değişikliği tırnak içinde. Dediler ki ey halkım, mahalli idare seçimleriyle genel seçim arası bir yıl kaldı. Ne dersin? Birleştirelim dedik. O zaman bizim halkımız hayır dedi. Artık o gün ters tarafına mı kalktı? Ne oldu? Bir ona hayır dedi. 61'e evet, 82'ye evet, 87 anayasa değişikliğine evet, 2007, 10 ve 17 anayasa değişikliklerine hep bizde evet çıktı. Burada o zaman biz toplum olarak biraz evetçi olduğumuzda ne yapmış oluyor? Ortaya çıkmış oluyor bu istatistik verilere göre. 6 tane evet çünkü bir tane hayır çıktı. Bunu uzatmamın sebebi bu. Çünkü şunu unutmayın. Sadece bizde anayasa değişiklikleri referandum olur. Ki dediğim gibi geçen seneki kaymakamlık sınav sorusu da bu mantıkla arkadaşlar ne yaptı? Öğrenciye bu konuda yüklendi. Şimdi yine bir unsur söyleyelim. Yarı temsili mi yarı doğrudan mı siz bana söyleyin. Diyelim ki siyasi grev. Tabii ki bu grev silahı bir etkidir ve bu anlamda ne yapmaktır? Etkilemeye çalışmaktır. O zaman yarı temsil olacaktır. Çünkü burada yetkiyi paylaşmak yoktur. Siyasi grev.
Şimdi <clears throat> küçük bir biçimde bir parantez açalım. Grev, işçinin üretimden gelen gücünü kullanarak kısmen ya da tamamen üretimi durdurmasıdır. İlle bütün fabrikadaki işçiler iş bırakırsa grev olur gibi bir yaklaşım yanlıştır. Kısmen ya da tamamen diyor kanun çünkü. Ki kısmen de olsa durdurduğunda diğer işçiler iş bırakan işçilerin işini yapamaz. Yani öyle bir şey yoktur, yapamaz. Yoksa grevin bir anlamı kalmaz. Şimdi genelde grev nasıl olur? Duygusal meseleli olur. Yani zam istenir. Bu zam gelmezse işçi üretimden gelen gücünü kullanarak şalterleri indirir. Siyasi grev nedir? Toplumsal taleplerle greve gitmekten bahsediyoruz. Bunu yapabiliyorsa işçi, o zaman burada ne vardır? Yarı temsili demokrasiden bahsedebiliriz. Mesela Fransa'da belli anlamda bir işte karayollarıyla ilgili, ulaşımla ilgili çıkan bir kanunla ilgili tır şoförleri bu konuda tepki duydu ve Fransa'da bütün yolları kilitledi. Fransız hükümeti geri adım atarak bu kanun değişikliğinden vazgeçti. Ne yapıyor buradan? Üretimden gelen gücünü kullanarak bu anlamda bunu yapabiliyor. Şimdi bizde siyasi grev var mıdır? Yoktur. Bizde yasaktır. Şimdi 2010 anayasa değişikliği ile dikkat, siyasi grev yasaktır hükmü kalktı. Şimdi bizim anayasamızda 82 Anayasası'nın ilk biçiminde siyasi grev yasaktır diye bir hüküm vardı. Biz 2010 Anayasa değişikliğiyle bu hükmü tamamen ortadan kaldırdık. Şimdi bunun Türkçe karşılığı şu değildir. Siyasi grevin önü açıldığı anlamına gelmez. Yani tabiri caizse levha boşaltıldı. Yani levha silindi. Boş levha haline getirildi. Doğal olarak bunu kime bıraktılar? Kanun yapıcıya bıraktılar. Bizde şu anda grevli lockout kanunu kapsamında arkadaşlar siyasi grev yine yasaktır. Ama burada ne yapıyor literatür? Şöyle ayak oyunlarıyla öğrenciyi düşürmeye çalışıyor. İşte 1982 Anayasası'na göre siyasi grev yasaktır diyor. Doğru mu? Yanlış. Çünkü anayasada böyle bir ifade yok. Tersten düşünelim. 1982 Anayasası'na göre siyasi grev serbesttir. Doğru mu? O da yanlış. Çünkü böyle bir ifade yok. Anayasa ifadesini kullanmazsam ülkemizde siyasi grev yasaktır. Evet, yasaktır. Ama anayasada yazmıyor. Nerede yazıyor? İlgili kanunda yazıyor. Toplumsal taleplerle greve gitmekten bahsettik. Hani mesela biliyorsunuz sendikaların verdiği güzel bir isim vardı. Mezarda emeklilik. Biliyorsun 65 yaş emeklilik yaşı olarak ne yapıldı? Belirlendi. Niye mezarda dediler? Çünkü Türkiye'deki ortalama ömrü düşündüğümüz zaman gerçekten de mezarda olmuş oluyor.
Erkeklerin zaten ortalaması ki TÜİK rakamları bunun üstünü söylüyor ama yaşamın gerçeği pek de bununla örtüşmüyor. Türkiye'de erkeklerin ortalama ömrü 65 yaş civarı. Diyelim ki erkek bir işçi emekli oldu, öldü. Mezarda emeklilik. Kadınlar genelde erkeklere göre 3 yaş daha fazla, en az 3 yaş daha fazla yaşıyorlar. Türkiye'deki ortalama ömrü de aşağı yukarı 68-69 kadınlarda. Kadın da biraz çat çut yerken o da kara toprak olup gidiyor. Tabii ki adı üstünde mezarda emeklilik. O yüzden hiçbir sendika şunu söyleyebildi mi? Bu yasa çıkarsa üretimden gelen gücümüzü kullanır, hayatı felç ederiz diyebilme yetkisi oldu mu? Hayır, çünkü siyasi grev bizim ülkemizde yasaktır. Ancak duygusal nedenlerle greve gidilebilir. Peki onun dışında devam edelim şimdi yine unsurlarımıza. Temsilcinin azli. Şimdi temsilcinin azli dediğimizde bu bir yetkiyi paylaşmak anlamına gelmez. Azil silahıyla temsilci üzerine baskı kurmayı beraberinde getirir. O yüzden yarı temsilci. Temsilcinin azli. <clears throat> Ne demek istiyoruz burada? Şimdi diyelim ki biz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir'de 28 tane benim milletvekilim var. Ben bu milletvekillerime dedim ki atıyorum ben EYT'nin çıkmasını istiyorum. EYT konusunda kanun geldiğinde meclisin önünde evet vermezsen belli sayıda imza toplar, senin temsilciliğini sona erdirebilirim diye bir yetkim varsa bu temsilcinin azli demektir. Bizde böyle bir biçimde biliyorsunuz bir yetki yok. Yani burada temsilcinin azli dediğimiz nokta bunu beraberinde getirir. Burada böyle bir biliyorsunuz yetki yok. Bizim bir milletvekili milletvekili hakkını aldığında ne yapıyor? Kendisi istifa edip ya da meclis tarafından milletvekili sona erdirilmeyip ya da meclisteki dönemi sona ermediği müddetçe milletvekilini kimse ne yapamıyor? Elinden alamıyor. Yani bizim seçmenler olarak böyle bir yetkimiz yok. O yüzden bizde temsilcinin azli yoktur arkadaşlar. Bu mesela temsilci şunu söyleyebilir. Azledersen et, bana ne? Ben yine bildiğimi okuyacağım. Ben EYT'de hayır oyu vereceğim deyip ne yapabilir? Kendi kararını kendisi uygulayabilir. Yani burada ben sadece ne yapmış oluyorum ona? Etkide bulunmuş oluyorum. Yetkiyi paylaşmış olmuş olmuyorum. Onun dışında diyelim ki halkın kanun teklifi. Kanun teklifi ise kanun yapılış ve kabulünde ne yapmış oluyor? Temsilciyle birlikte yetkiyi paylaşmış oluyor. Halkın kanun teklifi.
Şimdi ileride göreceğiz. Bizde kanun teklifi yapabilme yetkisi sadece ve sadece milletvekiline aittir. Bizde milletvekili ne yapabilir? Kanun teklifinde bulunabilir. Onun dışındakiler ne yapamaz? Kanun teklifinde bulunamaz. Ama İtalya'da, İsviçre'de halk belli sayıda imza toplayarak ne yapabiliyor? Kanun teklifinde bulunabiliyor. Bu yarı doğrudan unsur olmuş oluyor. Peki halkın vetosu. Bu da yarı doğrudandır arkadaşlar. Bu ne demektir? Şimdi bunu da anlatalım. Halkın vetosu. Şimdi diyelim ki İsviçre'yi düşünelim. Bir kanun çıkardı. Bizim tabirimizde resmi gazetede çıkmadan bunu yürürlüğe koymak istiyor. Halk belli sayıda imza toplayarak hayır al bunu tekrar yeniden görüş diyebiliyorsa bu halkın vetosu anlamına geliyor. Yani halk ne yapabiliyor? İstemediği bir kanunun çıkışını engelleyebiliyor. Veto ederek tekrar ne yapabiliyor? Meclise iade etmesini sağlayabiliyor. Muazzam bir mekanizma. Peki diyelim ki dilekçe hakkı. Şimdi dilekçe hakkı derken yarı temsil aklınıza gelecek. Dilekçe. Ne demek istiyorum ben burada? Yani biz burada dilekçe derken kastettiğimiz şey şu değil. Hani kamusal kurum ve kuruluşlara dilekçe hakkımızdan bahsetmiyoruz. Dilekçe derken burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kastediyoruz. Bizde dilekçe hakkı baştan beri vardı. Ama 2010 bunu güçlendirdi. 2010 anayasa değişikliği ile bu güçlendirildi. Şimdi ne demek istiyoruz biz burada? Bunu izah etmeye çalışalım. Bunun Türkçe karşılığı şudur: Kamu Denetçiliği Kurumu geldi. Zaten biz bunu temel hak ve özgürlüklerimizde dilekçe, bilgi edinme, kamu denetçiliğine başvuru hakkında geniş olarak göreceğiz. Şimdi başlangıç itibariyle şöyle küçük bir parantez açalım. Diyelim ki bulunduğunuz yerde herhangi bir biçimde bir ani bir sağlık rahatsızlığı geçirdiniz. Hastanenin acil servisine gittiniz. Biliyorsunuz Allah'lıktır bizim acil servisler. Gittiniz ve oradaki yaşanan muameleden dolayı bekleme, sıralardan dolayı sinir küpü oldunuz ve buna bağlı olarak da dilekçe hakkınızı kullanmak istiyorsunuz. Sağlık Bakanlığı'na dilekçe yazabildiğiniz gibi tabii ki şunu düşünerek, ya benim Ankara'da temsilcilerim var, herhalde onların da yapabileceği bir şey vardır deyip meclise dilekçe yazabiliyorsan işte biz bunu kastediyoruz. 1982 Anayasası ile birlikte 2010'a kadar olay şöyleydi. Halk dilekçesini yazdı mı? Yazdı. Bu dilekçe meclise gidiyordu. Meclisteki arkadaşlar dilekçe komisyonuna gönderiliyordu. Dilekçe komisyonu da bunu ilgili bakanlığa gönderiyordu. Bir adam, ben zaten bakanlığa yazı yazmayı ben de biliyorum. Ben sana niye yazıyorum? Yapabileceğim bir şey varsa yap diye yazmıyor muyum? O zaman burada şu ortaya çıkıyor, sonuç ortaya çıkıyor.
Anlamsız bir dilekçe hakkı olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi 2010 bunu güçlendirdi. Kamu Denetçiliği Kurumu'nu kurdu. Şimdi ben dilekçemi yazdığımda, meclise gönderdiğimde meclis bunu alıyor, Kamu Denetçiliği Kurumu'na veriyor. Kamu Denetçiliği Kurumu şikayetimi bağlı olarak bir denetçiyi şikayette bulunduğum hastaneye gönderiyor. Buradaki hastanedeki başhekim dahil tüm ilgililerin bilgisine başvurabiliyor ve bir rapor hazırlıyor. Bu raporu baş denetçiye sunuyor. Baş denetçi Türkiye'deki sağlıkla ilgili tüm denetçilerin raporlarını alıyor, özet bir rapor haline getiriyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne koyuyor. Diyor ki ey milletvekilleri, al halkımızın toplam şikayetleri bunlar, bununla ilgili yapabileceğim bir şey varsa buyur yap diyor. Bakın benim orada hastanede sinir olmamın sebebi acilde sıra beklememdir. Yani sistemin iyi işlememesidir. Yoksa doktor ya da hemşirelerin yaklaşımlarından dolayı değil. Daha çok vatandaşlarım onlara doğru ister istemez köpürüyor ama sorunun özü sistem sorunu değil midir? Sen şimdi sistemi baştan aşağı bir biçimde revize eder ve buna göre yeniden bir kanun yaparsan halkın şikayetleri bir biçimde ortadan kalkmış olmayacak mı? O yüzden muazzam bir mekanizmadır bu. Zaten hukuk alemi tarafından bu ayakta alkışlandı Kamu Denetçiliği Kurumu. Bir de şöyle düşün şimdi. Şimdi ben Sağlık Bakanlığı'na dilekçeyi yazdığımı düşün. Sağlık Bakanlığı aldı dilekçeyi. Bir tane denetçisini, yani müfettişini gönderdi. Şimdi kim gönderiyor? Sağlık Bakanlığı. Nereye gönderiyor? Kendisine bağlı bir hastanenin denetlenmesi için. Tabiri caizse yürütme yürütmeyi denetlemiyor mu? Peki sen çok etkin olabilir mi? Olmayacaktır tabii ki. Yani kimse kimsenin ayağına ya da kuyruğuna basmak istemeyecektir. Çünkü tabiri caizse aynı kaptan yemek yiyorlar. Ama yasamanın yürütmeyi denetlemesi, bak bu çok etkin olabilir. İyi uygulanırsa. Mesela İsviçre'de bu ombudsmanlık dediğimiz sistemdir. Çok iyi uygulandığı için İsviçre şu anda arkadaşlar nedir? Demokrasinin altın ülkelerinden biridir. O yüzden de biz de umutla hala çok çok iyi uygulanmasını umutla bekliyoruz. Mesela geçenlerde işte Kamu Denetçiliği Kurumu'nun başı olan Malkoç, Hüseyin Malkoç şey demişti. Malkoç pardon. Demişti ki biz raporlarımızı Meclis Başkanı'na sunduk. Meclis Başkanımızdan söz aldık. Dedi ki öncelikli olarak bu raporlara öncelik vereceklerini söyledi. Hala bu sözün yerine getirilmesini açıkça bekliyoruz. Çünkü bu şikayetlerimiz bizim şikayetlerimiz. Kendi yaşamımızın içinden çıkan şikayetler. Bunlar bir biçimde dikkate alınır. Meclis bunun gereğini yerine kanunla getirirse bir biçimde hayat standartımız, yaşam kalitemiz ne olacaktır? Yukarı doğru çıkacaktır. Şimdi o zaman yarı temsil demokrasinin kaç tane unsuru var? Dedik 4 tane. 3 tane de ne var? Yarı doğrudanın unsurları var. İşte hangisi yarı temsilinin, yarı doğrudanın unsurlarından biridir, değildir diye sınav sorusu sorulduğunda bunlar ne yapacak arkadaşlar? Aklımıza gelecek. Doğal olarak Demokrasi türü şahsında söyleyeceklerimiz de bunlar olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi böylece sizinle biz birinci üniteyi bitirmiş olduk. Birinci ünite dediğimiz olay bir biçimde akademik bir giriş niteliği taşır. Yani anayasa nedir, türleri nedir, hükümet modeli nedir, demokrasi nedir, kurucu iktidar nedir? Bu ana tanımları bir biçimde görmek üzerineydi. Şimdi ikinci kısmımız olan şeye geçeceğiz arkadaşlar. Türk Anayasa tarihine geçeceğiz. Şimdi bu dersimize bir sonraki ne yapalım arkadaşlar? Derste anlatmaya başlayalım. Şimdi bir biçimde bir ara verelim arkadaşlar. Aramızdan sonra kaldığımız yerden devam edelim.